İki horoz. Bir ormanın kıyısında büyük bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte pek çok hayvan yetişirmiş. Atlar, eşekler, inekler ve kümesteki tüm hayvanlar dostça geçinirlermiş. Birbirleriyle hiç kavga etmezlermiş. Kümesteki hayvanların başkanı yaşlı bir horozmuş. Bu horoz çok adaletliymiş. Tüm hayvanlara dostça davranırmış. Herkesin hakkına saygı gösterir, kimseyi incitmezmiş. Çiftliğin sahibi bir sabah kümesin kapısını açmış, yanında yeni bir horoz varmış. Diğerlerinin meraklı bakışları arasında ona bakmışlar. Herkes yeni gelen çevresinde toplanmış. Ona aramıza hoş geldin demişler. Yeni gelen horoz pek kibirliymiş. Çevresindeki şöyle bir bakmış, cevap bile vermeden yanlarından uzaklaşmış. Herkes çok şaşırmış. Bu davranışa bir anlam verememişler. Zamanla alışır nasıl olsa diye düşünmüşler. Yeni gelen horoz genç ve güçlüymüş. Kümeste hep kendi dediği olsun istiyormuş. Bu yüzden yaşlı horozla diğerleriyle sık sık tartışıyorlarmış. Yaşlı horoz bu duruma daha fazla dayanamamış. Genç horoz da kavgaya tutuşmuş. Alt alta üst üste bir süre kavga etmişler. Her yer toz duman içinde kalmış. Çok geçmeden genç horoz kavgayı kazanmış. Yaşlı horoz ise ibi kanlar içinde bir köşeye çekilmiş. Genç horoz etrafındaki kalabalığa, "Bu kümesin yeni başkanı benim. Artık herkes benim sözümü dinleyecek" demiş. Kümesteki hayvanlar bu duruma çok üzülmüşler. Yaşlı horozun yanına gidip onu teselli etmişler. Yaralarını sarmışlar. Dağılan tüylerini düzeltmişler. Genç horoz diğerlerinin şaşkın bakışları altında kümesin çatısına çıkmış, uzun uzun ötmüş, zaferini ilan etmiş. Tüm çiftliği inletmiş. Günler geçmiş, kümesin yeni başkanı olan genç horoz iyice kibirlenmeye başlamış. Kümeste havalı havalı yürüyormuş. Her yerde eski horozu nasıl yendiğini anlatıp duruyormuş. Yaşlı horoz ise çaresizce boynunu büküyormuş. Kibirli genç horoz bir gün kümesin çatısına çıkmış, cakalı cakalı ötüyor, bir yandan da bir o yana bir o yana yürüyormuş. Yakınlardan geçen bir kartal genç horozun sesini duymuş. Hızla kümesin çatısına yaklaşmış, pençeleriyle genç horozu kapıp havalanmış. Bir gaga darbesiyle kafasını parçalamış. Alıp uzaktaki yuvasına götürmüş. Genç horozdan kurtuldukları için kümesteki hayvanlar çok sevinmişler. Hemen yaşlı horozun etrafına toplanmışlar. Onu tekrar başkan yapmışlar. Yaşamlarına huzur ve mutluluk içinde devam etmişler.